Ben Cem Ozan Yılmaz. Elektrik elektronik Mühendisi, son sınıf öğrencisiyim. Yurtçu Parkı'nda ilk olarak karşılaştım. Bildiğim kadarıyla birçok noktada varmış. Her zaman kullanıyoruz mecbur telefonlar, bilgisayarlar hep elimizde. İnternet yetiyor mu? Yetmeyebiliyor arada tabii ki de. Çünkü yani artık bütün hayat interneti döndüğü için. Yani böyle bir ücretsiz Wi-Fi noktası olması kesinlikle bizim işimize yaradı. E, merhaba ben Yiğit Deveci, Mola Koçman Üniversitesi'nde biyokimya alanında doktora yapıyorum. E, Büyükşehir Belediye'nin çalışmalarının çok verimli olduğunu düşünüyorum e, ve bu internetle alakalı yaptığı çalışmanın da çok e, faydalı olduğunu görüyorum ve ben de kullandım bunu. Artık günümüzde her şey çok pahalı, internet paketleri çok pahalı ve bu tarz wi e, ücretsiz Wi-Fi alanlarının kullanılmasının bizler için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Merhaba. Molas Koçman Üniversitesi Spor Bilimleri Rekreasyon Bölümü son sınıf öğrencisiyim. İsmim Gamze Akkaya. Bazı telefon hatları çekmiyor. Çekmediği için Wi-Fi daha kullanışlı oluyor burada. Bir de Yoğurtçu Parkı'nda olması daha büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü büyük yoğunluk öğrencilik burada olduğu için bütün öğrenciler için bu alan daha iyi oluyor. Bu alanda bulunan çalışan insanlar var kafelerde oturanlar, gelen işte evlerde kalanlar var. Onlar için daha yararlı olur. Paketlerimiz de malum pahalı olduğu için Wi-Fi'si olmayan insanlar da var internet paketi bitenler için. Bayağı kullanışlı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi antrenörlük öğrencisiyim. E, ee, i̇smim Murat. İnternet günümüzde artık telefonların olmazsa olmazı ulaşım için işte sosyal medya olsun her alanda e, kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden de iyi bir hizmet olarak görüyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Merhaba ben Okan Tokay. 26, 26 yaşındayım. Sosyal gençlik masasındayım. Muğla Büyükşehirimizin Wi-Fi noktasından yararlanıyorum. Hemen şu arkamızda Eee buraya wi wifi noktası yapıldığı için gençler adına teşekkür ediyorum belediyemize. Çünkü burada imkanları olmayan bir sürü genç var. Bunlar da belediyemiz sayesinde burada imka, imkanları her türlü değerlendiriyorlar. Merhaba. Hüseyin Özgün Ambarlı. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'nda teknik olarak çalışıyorum. Ücretsiz wifi, ücretsiz ve kotasız internet hizmetimiz. 18 farklı lokasyonda ve 7 farklı ilçemizde vatandaşlarımızın hizmetine sunmaktayız. Kullanım aramız 2024 yılı için bugün itibariyle yaklaşık 40 bin vatandaşımız tarafından 60 TB veri tüketilmiştir. Ücretsiz Wi-Fi noktalarımızda ilgili lokasyonlarda cihazlarından MBB Wi-Fi isimli kablosuz ağa bağlanarak gerekli kimlik bilgilerini girdikten sonra SMS doğrulamasıyla birlikte internet ağına erişim sağlayabilirler.